Tropheus otuz sekizden cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Sevgili abim Yavuz Doğan'dan aldığım İkola Yellow'lar maşallah damızlık altı oldular. Bunların ayrımını sevgili kardeşim Levent Ayyıldız'la beraber yaptık. Şükürler olsun. Rabbim emeklerimizin karşılığını bize nasip etti. Toplamda otuz adet balığımızdan yirmi dişi net, on tane erkek aldık. Kendimize on yedi dişi, üç erkek olarak balıklarımızı oluşturduk. Hayırlı olsun bize inşallah. Bereketli olurlar inşallah. Şöyle size göstereyim. yedi erkek, üç dişi olarak koloni fazlası balığımız kaldı. Ortalama yedi sekiz dokuz santim gibiler. Dileyen arkadaşlar benimle iletişime geçebilir. Herkese buradan saygılar, sevgiler, bereketli hobiler diliyorum. Şöyle tekrardan göstereyim. Maşallah yellow'larımız emeğimizin karşılığını inşallah bize verecekler. Bereketli olur inşallah. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.